Sevgili Manuel Baladres. Bugün 48 yaşındayım. Ve bazen kendimi hasrete öyle kapatıyorum ki hala çocuk olduğumu zannediyorum. Her an ortaya çıkıp bana sinema yıldızları kartları ya da misketler vereceksin sanki. Hayatın şefkatli yanını bana sen öğrettin sevgili Portuga. Bugün çocuklara misketler ve kartlar dağıtmaya çalışan benim. Çünkü şefkat olmayınca hayatın pek değeri kalmıyor. Şefkat göstermek beni bazen mutlu ediyor. Bazense yanıltıyor. Ki bu ikincisi daha sık oluyor. O günlerde, yani beraber geçirdiğimiz günlerde henüz hiç duymamıştım. Uzun yıllar önce bir budala prensin gözlerinde yaşlarla bir sunağın önünde diz çöküp ikonlara sorduğu şu soruyu. Küçücük çocuklara her şeyi neden anlatmak gerek? Hakikaten de sevgili Portuga, bana her şeyi çok erken anlattılar. Hoşça kal.